Merhaba, bugün İzmir Çeşme'deyiz. Ee, Optistep yetmiş çarpı doksan dört ole mini modelimizi taktık. Yine pervaz uygulaması yaptık çevresine. Bu merdivenimizin açma çubuğu vardır. Kilidi bu, kilit anahtardır bu. Kilit kapaktadır. Bu anahtar olmadan bunu açamazsınız. Bu şekilde sol tarafa çevirerek aşağı doğru çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Tekrar çubuğumuzun arka tarafıyla aşağı doğru bu şekilde açıyorsunuz. Merdivenimiz klik sistemlidir. Kilit sistemlidir. Klik diyoruz biz ona. Şuradan bakarsanız bu merdivenimizi az bir şey kaldırdığımızda şu üst taraftan bırakır. Normalde düşme yapmaz. Az bir şey kaldırdığımızda yukarıdan klik sistemi bırakıyor. Bu şekilde aşağı doğru açıyorsunuz. Burada klik sistemimiz var. Bu da bırakmaz. Şu şekilde çekiyoruz. Bu şekilde bırakıp yukarıya çıkıyoruz. Merdivenimize conta vardır kenarlarında hava ve e, ısı yalıtımı için. Kapakta da aynı şekilde. Burada kilidimiz mevcut. Yaylarımız son derece kuvvetli. Kasa kalınlığımız on dört santim. Contalarımız mevcut dediğim gibi kenarlarda. Tutma kolumuz var. elli beş santim boyunda. Basamaklarımız kırk santim. kırk santime sekiz santim ve tırtıklıdır. İnerken çıkarken kayma yapmaz. Merdivenimizi toplarken alt taraftan tutuyoruz. Bu klik sistemlidir dediğim gibi. Bırakıyorsunuz, düşme yapmaz. Tekrar şu şekilde kaldırıyorsunuz. Klik sistem devreye geçiyor. Bak farkındaysanız dönüyor. Şu mekanizma. Kapattığınızda kilitleniyor. Yani düşme yapmaz hiçbir şekilde. Şunu kaldırmadığımız sürece yerinden çıkmaz.
Kapatalım ürünümüzü. Taşıma kapasitemiz yüz elli kilogram. Buraya da bakalım. yüz elli kilogram kapa taşıma kapasitemiz. Burada kullanma talimatı var. Kullanma talimatı var. Buna göre ürünümüzü kullanıyorsunuz. Her sene bir kere şu ek, eklem yerlerini her sene yağlamanız gerekiyor. Gres yağıyla. Daha uzun ömürlü kullanabilmeniz için. Kapatırken merdiveni bu şekilde bırakabilirsiniz. Yaylar vasıtasıyla çarpma, düşme yapmaz. Anahtarımızı tekrar kilide takarak sağ tarafa çevirerek kilitliyoruz. Merdivenimizin altı beyazdır. Bizim Türkiye'de bütün tavanlarımız zaten beyaz. Uygulamamızı bu şekilde bitirdik. Bizi takip etmeyi unutmayın.